Ekran kartı veya işlemci soğutucunun fanının çalışmaması sebebiyle yeni bilgisayar alanlar bazen korkabiliyor. Hemen kısa bilgimizi verelim. Buradaki gibi RTX 2060 ekran kartı ve benzeri kartlarda yük altına girmediği takdirde ekran kartının fanları çalışmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla endişe etmenize gerek yok. Oyun veya render açtığınız zaman, yani ekran kartını yüke soktuğunuzda fanlarının döndüğünü göreceksiniz. Peki burada işlemci soğutucuda veya kasa fanlarında durum ne? Orada da ASRock'un anakart yazılımında burada görmüş olduğunuz gibi fan ayarlarında Silent, Standard, Performance ve Full Speed gibi modlar olduğu gibi Customize, yani kişiselleştirilebilir bir mod da var. Bu sayede dilerseniz fanlarınızı durdurabiliyorsunuz bile. Sessiz çalıştırmak isterseniz sessiz, performanslı ve maksimum devirde çalıştırmak isterseniz de ona göre ayar girebiliyorsunuz. Umarız bu video bilgilendirici olmuştur. Daha önce bunun nasıl yapıldığını, yani anakart BIOS bölümünden fanların adeta nasıl durdurulabildiğini de anlattık. Açıklama bölümünde bulursunuz. Donanım için adresi biliyorsunuz.